Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mezunlar Derneği Kulübü olarak sizlere farklı bir oyun içeriği çekmeye karar verdik.
Bugün müthiş bir video ile yine karşınızdayız. Bugün hep birlikte Vampir İTÜ'lü oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Vampir İTÜ'lü çekiyoruz. Bu içerik ilk bizim aklımıza geldi. Kimsenin aklına gelmedi daha önce Vampir Köylü falan oynamak.
Evet arkadaşlarımız, bir önceki videodan da tanıdığımız bazı arkadaşlarımız var yanımızda yine.
Biraz sonra İTÜ'lü olduğumu göstermek için kartımı göstereceğim. Kötü espri.
Özellikle söylemek istediğim bir isim var ki o da Ayşe Ece. Önceki videodan unutmuştuk onu. İstanbul'dan aramızda. Bu arada Anlat Bakalım videosu da arkadaşlar şurada. Onu da izlemediyseniz hala mutlaka izleyin. Çok eğlenceli olmuştu. O videodan tanıdığımız isimler var yanımızda. İşte İrem. Ondan sonra Merya. Ve yeni arkadaşlarımız var. Yeni arkadaşlarımız Nergis, Betül, Ekmel ve Yunus Emre İstanbul'dan. Evet, hepsini görüyorsunuz şu anda. Hepsi İstanbul'dan aramızda. Ahmet Kaan Aydın'dan.
Merhaba.
Katılıyor.
Burada İstanbul dışında olan bir tek ben mi varım acaba?
Ya
Ben de varım.
Merya da var.
Trabzon'dan katılıyorum ben arkadaşlar.
Elimizde birden 8'e kadar kartlarımız var. Kızlara öncelik verelim. Betül'le başlayalım. Betül, Birden 8'e kadar bir kart seçer misin?
Tamam. 5.
Şöyle 5'i kameraya gösterdim.
Abi vampir ya. %100 vampir Betül ya.
Bir şey diyeceğim, ben her halükarda güleceğim bak. Sakın benim üstüme
Kesin Betül.
Vampirsin.
oynamayın.
Abi 4 seçmeyin. Forma numaram, ben seçmek istiyorum.
Ben de halı sahada hep 7 giyerim.
Nergis.
Ben 3'ü istiyorum. Doğum günüm.
Şöyle gösteriyorum 3. Ayşe
4 4 4 4 4 4.
Kameraya gösterdim.
Ben 7 seçmek istiyorum.
7 seçmek istiyorum.
Derya.
Yazık be.
<laughs> Neden 7?
Belki Merya da halı sahada 7 giyiyor bro. Belki o da 7 giyiyor.
Şanslı sayım ya benim 7.
Şöyle 7'yi gösterdim arkadaşlar.
Ben 6'yı istiyorum. 6'yı istiyorum.
6'yı istiyorsun.
6'yı ben alacağım. Arkadaşlar İrem'i direkt eleyelim. İrem vampir çünkü.
Şöyle 6'yı gösterdim. Bu arada arkadaşlar aslar vampir. Geri kalan kartlarımız İTÜ'lü oluyor.
Merhaba. Ben maden katil.
<laughs>
Tam bir şov bu çocuk ya.
Maden katil kremalı mantarlı tavuk.
Kanka her zaman bir numarayız.
Kanka tutuyorsun.
Bir numarayı seçiyorum.
1, 2. Şöyle biri gösterdim.
Ne kaldı geriye?
Kanka 2 ve 8 kaldı.
Bro 2'yi seç, her zaman 2 numarası. 2'yi seç.
O ne demek ya?
Yani
Ekmel 1 ya.
8 8 8.
Sana da 2 kaldı.
Ben de 2 seçiyorum o zaman.
Evet,
Yok lan seçmesi, itiraz et bence. İtiraz et.
Evet, 2 de böyleydi.
Benim içimden vampir olduğum doğuyor arkadaşlar.
Bu arada bir dakika, kameraya bir bakayım bir dakika.
O yüzden ben direkt gidiyorum şu an.
Kamerada sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, şimdi Onur'dan bir tane mesaj geldi. Vampirim ve muhtemelen hiçbirisi benim vampir olduğumu düşünmeyecek. Yani büyük ihtimalle. Çünkü ben gerçekten çok iyi yalan söyleyebilen bir insan değilim ve bu oyunda da çok iddialı değilim. Ama hiçbirinin beni vampir olarak düşündüğünü tahmin edemiyorum. Kesinlikle hiçbirisi bence bilemeyecek.
Vampir olmadığım için aşırı mutluyum şu anda. Çünkü eğer vampir olsaydım çok gerilecektim. Bu sefer gülecektim ve insanlar zaten güldüğüm için beni suçlamayı hazır bekliyorlardı.
Ben resmen doğuştan İTÜ'lüyüm. Asla vampir değilim ama buna inanmayacaklar. Olsun. Ben de çok tatlış bir insan olduğum için ilk önce beni suçlayacaklar.
Arkadaşlar ben bugün İTÜ'lüyüm. Ama vampir olmaya o kadar çok hazırlanmıştım ki şapkam ve güneş gözlüğümle aşırı hayal kırıklığındayım şu an. Bütün vampirleri öldüreceğiz. Hiçbirisini medde yok fakültelerde falan bırakmayacağız.
Ben İTÜ'lüyüm oyunda. Yapacağım şey öncelikle vampiri belirleyip, ki bunun birinin Yunus Emre olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra onun üzerine oynamaya çalışacağım. Bakalım, çok da iyi bir yalancı değilim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Onur dediğine göre İTÜ'lüyüm. Bunu göstermek için ilk önce kartımı göstereceğim. Daha sonrasında işte Met'teyim. Şu an Met kantinde oturuyorum veya Maden kantinde beşamel sos tavuk yiyorum tarzında şeyler söyleyeceğim. Ulan biz! Ulan biz!
Arkadaşlar ben İTÜ'lüyüm. Ama ben bu vampir köylü, yani şu anki vampir İTÜ'lü oyunu oynarken biraz eğlenmeyi seviyorum. Onun için kendime vampirmiş gibi izlenim verip İTÜ'lü olsam da vampirleri kazandırmak istiyorum. Neden bilmiyorum. Deneyeceğim en azından şansımı.
Arkadaşlar ben vampirim ama bunları asla anlamayacaklar çünkü gelmeden önce YouTube'daki tüm algı yönetimi ve manipülasyon videolarının hepsini izledim. İmkanı yok, beni anlayamazlar. Beni çok iyi tanımalarına rağmen anlayamayacaklarını düşünüyorum ama çok da iddialı konuşmak istemiyorum. Ben onları vampir olduğunu ikna edip buranın ve kızların üzerine oynayıp bu yarışmayı kazanmayı düşünüyorum.
Tamam. Şimdi sadece vampirler önünü dönsün ya da gözlerini açsın. Evet, vampirler birbirini tanısın. Kameraya hareketler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve herkes gözlerini açsın. Evet, başlıyoruz.
Ahmet Kaan çok kapalı kaldın sen.
Betül, ben Betül'ün az önceki böyle şu bakışından, böyle arayışından herkesi böyle incelemeye çalıştı. Ondan Betül'ün İTÜ'lü olduğunu düşünüyorum.
Canım ya, evet.
Bunu yapmayan var mı? Ahmet Kaan, bunu hepimiz yaptık zaten.
Ben yapmadım.
Nergis, yoksa sen vampir misin?
Nergis, niye sen atarlandın bu kadar?
Bence Yunus Emre ilk konuştuğuna göre Yunus Emre vampir olabilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Şu an o kadar İTÜ'lüyüm ki şu an Met'te çay içiyorum. O kadar İTÜ'lüyüm.
Onun dışında ben Ahmet Kaan'ın bence ikili oynadığını düşünüyorum.
Onun
Bir şey sen daha yeni başladık. Nasıl ikili oynayabilirim? Oyun daha yeni başladı ama ben yalandan anlarım arkadaşlar. Yunus Emre, Betül, ben.
Ekmel, sen ne düşünüyorsun? Bir fikrin var mı?
Arkadaşlar ben bu okulu 2 senede kazandım. Hani benden daha itülüsü olamaz. Beni tanıyorsunuz, ben rol yapamam. Söylerim yani. Saf bir kişiliğim.
Ekmel bir numaralı şüphelim şu an.
Merya, senle devam edelim. Neler düşünüyorsun?
Şimdi ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Ayşe Ece, biz kamerayı kapattık ya, hani orada size konuşuyorduk, ne olduğumuzdan bahsediyorduk. Orada Ayşe Ece'nin kamerası çok uzun bir süre kapalı kaldı. Açmadı kamerasını. O yüzden ben Ayşe Ece'nin vampir olduğunu düşünüyorum.
Yalnız benim nerem vampir? Ben burada has İTÜ'lü olarak tişörtümü giyiyorum şu an. Gururla.
Ben de Yunus Emre'den şüpheleniyorum çünkü öğrendiğinde aşırı mutlu oldu. Böyle çok güzel bir mutluluk, sevinç gördüm orada. Bir de direkt ben İTÜ'lüyüm, ben İTÜ'lüyüm.
Çok aşırı net bir şekilde tamam mı? Ekmel vampir.
Benim aklımdan Ekmel geçiyor ve Ekmel böyle sanki... Dur dur bir dakika.
Ekmel, bak ben Ekmel'i çok, böyle 1 metreyken falan tanıdım. Böyle hani kendini çok fazla ifade eder, çok fazla kelimelere döker falan, bayağı bir konuşur. Ama ben çok sessiz kaldığını düşünüyorum, yani aklınıza bulunsun.
Ha, bura benim en yakın arkadaşım olduğu için böyle davranıyor. Bilerek bana <laughs> yapmaya çalışıyor.
Böyle de kazık yemezsin.
Şimdi şöyle başlayalım. Herkesin bir kere elini kaldırma hakkı var. Betül diyenler elini kaldırsın.
Benim.
Bir kişi. Nergis diyenler.
Nergis'te hiçbir şey yok.
Nergis olsa gülüp durur.
Nergis yok. Ayşe Ece diyenler yok. Merya vampir diyenler. Merya da yok. İrem diyenler.
Ben.
İrem 2. 2 kişi. Ekmel diyenler. Ekmel diyen Yunus Emre diyenler.
Abi bu adam.
Yanlış yaptınız.
1, 2, 4, 4.
Ben değilim.
Söyleyeyim, bence İrem'di var ya. Of.
Evet.
Yunus Emre'nin çok oyu aldı. Yunus Emre evet savunmanı alalım.
Ada konseyi gibi oldu bu ya.
Yunus Emre.
Size açık bir şekilde belirtiyorum ki Onur bana mesaj attığında İTÜ'lüsün yazmış hatta. Bir de küçük harflerle yazmış İTÜ'lüsün.
Abi SS göstermek var mı? Böyle bir saçma bir şey yok. Ben de göstereyim.
SS mi gösterdim?
SS mi gösterdim? Ekran paylaş bro.
Bence Yunus Emre vampir ya büyük ihtimalle gibime geliyor.
Oyumuzu değiştirebiliyor muyuz?
Tabii ki değiştirebiliyorsun.
Ben İrem'e vermek istiyorum.
Yunus Emre bir şey sorabilir miyim? Kendi oyunu Ekmel'den İrem'e çekersen sen ölmüyorsun.
Çocuk hep taktiksel çalışıyor.
Ne kadar zeki bir adamsın kardeşim. Bak adam kontrol otomasyon okuyor. Ne kadar zeki oldu.
Ben de oyumu Ahmet Kaan'ın direktifleri doğrultusunda İrem'e veriyorum.
Tamam o zaman arkadaşlar eğlenen kişi İrem oldu. Vampir miydin, İTÜ'lü müydün? Tıp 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 tıp.
Ben İTÜ'lüydüm arkadaşlar.
İTÜ'lüydüm arkadaşlar.
Biliyorum İTÜ'lü olduğunu ama kızın İTÜ'lü. Ben de İTÜ'lüyüm.
Ben çok emindim ya.
Bence Betül vampir şu an o zaman.
Olur da Vampirler, Merya ve Nergis'e çok üzüleceğim.
Şu an kendimi Survivor'dan ilk elenen ve hiç tanınmayan insanlar gibi hissediyorum. Direkt en başta elendim ve bittim ben şu an.
İrem.
Tamam, şimdi ikinci turdayız arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz?
Ben şimdi ilk başta İrem ve Ekmel'in olduğunu düşündüm. Hatta hepimiz İrem'e yürüyünce Ekmel onu koruduğu için İrem elendikten sonra Ekmel'i de eleriz, oyun biter sandım. Ama şimdi her şey değişti. Ekmel de artık vampir değil.
Bana da Ekmel değil gibi geliyor ya.
Bence Ahmet Kaan bu oyunu çok güzel oynuyor kardeşim. Ahmet Kaan bu oyunu çok güzel oynuyor.
Cidden Ahmet Kaan.
Gençler uzakta arıyorsunuz vampiri. Bak orada bak. Merya hiç konuşuyor mu? Merya kendini anlatır mısın biraz?
Ya nasıl konuşmuyorum?
Abi Ahmet Kaan kamerasını, mikrofonunu kapatıyor ya. Ben bu adama nasıl güvenebilirim ki?
Var ya her şeye bir tane bir yorumu var yani. Ben Ahmet Kaan'dan şu an çok şüphelenmeye başladım.
Ben Merya'ya yüklendiğim anda, Merya da bana yüklendi.
Arkadaşlar işler kızıştı çok fena. Betül, neler düşünüyorsun?
Ekmel bana çok oynuyorsun şu an var ya, kesin senden bir şey çıkacak. Neyse Ahmet Kaan'ı bilmiyorum. Ahmet Kaan çok iyi kıvırabilen bir insan. Özür dilerim beni korudun ama ben seni nasıl koruyacağım bilmiyorum.
Başladılar arkadaşlar, gördünüz mü? Başladılar birbirlerini yemeye.
Benim güvendiğim dediğim arkadaşım neler yapıyor.
Özür dilerim.
Ekmel gözlerimin içine bak lan bir.
Ben gerçekten bir söz hakkı alabilir miyim? Fark ettiyseniz şimdi videoda da çıkacaktır. Ahmet Kaan sürekli kameraya böyle böyle fısır fısır konuşuyor sadece kendi kamerasına. Burada Merya'ya laf attı durduk yere. Neden öyle bir algıyı değiştirmeye çalıştı? Buradan da biraz işkillendim.
Ben yargımı değiştiriyorum. İrem'i elediği için vampir vampiri korumadı, vampir vampiri sattı ki ben vampir değilim demek için. O yüzden Ayşe Ece kesinlikle ve şu anda bana sallıyor benim köylü olduğumu bile bile.
Var ya net Betül beni şu anda vampir zannediyor. Şu anda var ya. Hani şu anda kameraya vampir Ayşe Ece demiyorsa nettir ya.
Herkes gözlerini kapatsın ya da arkasını dönsün. Şu anda vampirler bir kişiyi seçti ve eğlenen kişi Nergis oldu.
Ne?
Ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Ters köşe yapıyorlar.
Gözü kapalı olanlar kimler bakar mısınız? Ekmel ve Merya.
Oğlum açın demediniz ki gözünüzü.
Oğlum konuşuyoruz ya.
Kanka ne bileyim ben bu adam gözü kapalıyken de konuşuyordu.
Ekmel ve Merya vampir. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Beni dinler misiniz? Nergis geçmiş olsun.
Abi Ahmet Kaan, ben oyumu Ahmet Kaan'a veriyorum.
Kendine iyi bak dostum.
Bak böyle bir algı operasyonu yok. Betül demiyorum. Bak Betül de
Bakın bir şey diyeceğim. Beni dinler misiniz? Beni dinler misiniz?
Tamam.
Lütfen herkes oyunu Ekmel'e versin. Eğer değilse bir sonraki el beni öldürürsünüz.
Çok net konuştu.
Abi aynı şeyi ben de söyleyebilirim. Bak abi bak çok iyi oynuyorsun bu oyunu ama alakası yok Ahmet Kaan. Bu arkadaşlar salak değil.
Bak beni öldürseydin herkes senin olduğunu düşüneceği için. Gittin Nergis'i öldürdün, algı operasyonu yaptın. Suçu da bu sırada bana attın hazır ortalık şey olmuş.
Ben vallahi İTÜ'lüyüm be.
Büyük bir algı operasyonu yapıyorsun.
Keşke
Ekmel eğer vampir değilse akıllı vampir beni öldürürdü ki Ekmel'e suç atsın diye. O yüzden vampir olan eğer Ekmel değilse bence saçma bir hamle yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle düşünüyorsun. Belki de akıllı olmasının nedeni budur ve Ekmel'dir vampir.
Abi ne alakası var? Ahmet Kaan'a bak. Aa şeytanın aklına gelmez. Şeytanın aklına gelmez.
Yanlış yönlendirmek istemiştir belki de.
Evet.
Hayır ama hayır. Ama hayır ama hayır. Bence Ahmet Kaan vampir. Ahmet Kaan ya da Betül vampir. O kadar çok konuşuyorsunuz ki birbirinizle.
Ekmel değilse buraya kalıbımı basıyorum.
Arkadaşlar iyi niyetimin kurbanı olduğumu düşünüyorum. Beni boş boşuna harcadınız. Size yazıklar olsun be.
Sen çok sessiz kaldın ondan.
Olan Nergis oldu.
Eğer öldürecek olsaydım Nergis'i öldürmezdim çünkü yaklaşık 2 ay önce Nergis benden şüphelendi. Bunu da unutmadım değil bu arada. Yazdım şuraya.
Doğru.
Şimdi sırayla gidiyorum. Yunus Emre diyen var mı? Yunus Emre. Betül diyen.
Betül yani çok iyi oynuyordur eğer Betül'se.
Normalde Betül diyecektim ama bu kadar açık kartlarını açık oynadığı için.
Kaç kişi?
Çok iyi oynuyordur.
Yok. Betül diyen yok.
Diyen yok tamam.
Betül, aynen Betül.
Ekmel diyen elini kaldırabilir mi? Ekmel vampir diyen.
Eğer Ekmel vampir değilse beni bir sonraki tur eleyin. Bu kadar net konuşuyorum.
Hayda.
Bir sonraki tura gideceğiz.
Hemen bekle. Bak Betül hemen bekledi. Bekledi. Betül de kartlarını açtı.
Bir sonraki hayatımda gel. Kaç kişi?
2.
Ekmel kaç?
2.
Tamam, 2 kişi Ekmel dedi.
Arkadaşlar şu videoda bana göreceksiniz arkadaşlar. Ya benim kadar masum çocuk.
Merya diyenler kaç kişi? Kaç kişi?
Merya'nın mikrofonu kapalı zaten. Yok.
Merya ise çok iyi oynuyor.
Hayır bence Merya sadece susuyor.
Bir şey diyeceğim, ben çok sessizim diye beni elediniz. Merya ağzını açmadı.
Evet ben katılıyorum.
Yunus Emre ikili oynuyorsun kardeşim şu an.
Ben seninle bir işim yok.
Ahmet Kaan'a söyle Nergis. Ahmet Kaan'a söyle. O öldürdü seni.
Yani net Ahmet Kaan.
Bir dakika. Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır değil.
İrem de kameraya konuş. Ayşe Ece yok.
diyen
Ben Ayşe Ece demek istiyorum. Bilmiyorum yani. Ben ya Merya...
Bro yine bro salak salak oy veriyor. <laughs> Allah Allah.
Ben rastgele oy veriyorum şu anda. Sadece yani rastgele. Ayşe Ece benim oyumdan...
Eyvallah bro.
Benim oyumdan bir şey olmaz sana, merak etme. Rahat ol.
Son olarak da Ahmet Kaan diyen kaç kişi var?
Ah be.
Ahmet Kaan savunmanı alalım hemen.
Hemen ben savunmamı yapıyorum arkadaşlar. Ben savunma yapmayacağım. Şu an kendimi feda ediyorum, tamam mı? Şu an kendimi feda ettim ve şunu söylüyorum.
Sokrates'in savunması.
Ben İTÜ'lü olduğumu öğreneceksiniz. Ve bundan sonraki gece şimdi uyuyacaksınız ya. Şu an arkadaşlar 5 kişi kaldınız. 2 vampir var ve 2 vampirden birisi şu Yunus Emre, Betül ve Ayşe Ece üçlüsünden birini öldürecek. Bunlardan biri öldüğü zaman Betül, Ayşe Ece ve Yunus Emre kalanlar Ekmel ya da Merya'yı öldürsün. Bu sefer 2'ye 1 kalıyorsunuz.
2000 years later.
Sonra bir sonraki tur Merya ya da Ekmel kalan kişi.
Abi adam savunma yapmıyor, bize taktik veriyor ya.
Evet, ben savunma yapmıyorum. Ben kendimi feda ediyorum.
Arkadaşlar ben İTÜ'lüyüm, tamam mı? Ben vampir değilim. Ama Ahmet Kaan'ın ya çok iyi oynuyor ya çok kötü oynuyor. Hani Ahmet Kaan
Bence iyi oynuyor.
Ya tamam hadi açıklasın Onur artık.
Bir dakika, eğer öldükten sonra eğer İTÜ'lü çıkarsa bir saniye.
Şöyle hemen
İTÜ'lü çıkarsa eğer öldükten sonra bunun suçlusu ben değilimdir abi. Betül'dür.
Ekmel ve Merya. Ekmel ve Merya.
Merya.
Bence de Ekmel ve Merya. Ama hala Betül bile olabilir.
Abi bak nasıl algı yönetimi yapıyor ya adam.
Hadi Onur açıkla.
Cidden kendisi taktik veriyor şu an arkadaşlar.
Ahmet Kaan elendi. Ahmet Kaan açıklar mısın? Neydin abi?
Neydin abi? İTÜ'lü müydün?
İtülüydüm abi, İTÜ'lüydüm. Beni dinleyin.
Abi şaka mısın ya? Salak mısın Ahmet Kaan? Abi bu kadar arkadaşlar kötü oynayan görmedim bu oyunu. Bak bu arkadaş çevresi bu kadar geniş olup da bu kadar kötü oynayan görmedim. Şimdi de beni hedef gösterdi, vampirler kazanacak. Ödülü alamayacak.
Bu oyunda hep masumlar kaybediyor.
Elveda arkadaşlar. Beni dinlesinler. Ekmel ve Merya.
Vampirler kazanacak. Ödülü
Göreceksiniz.
Abi Merya ya. Ekmel çok net konuşuyor.
Evet baya baya Merya. Merya hiç konuşmuyorsun Merya. Merya bir de kaşlarını böyle yaptı bak.
Neydin abi?
İtülüydüm abi, İTÜ'lüydüm.
Abi şaka mısın ya? Salak mısın Ahmet Kaan?
Ahmet Kaan elendi. Evet.
Hayır, ben neden öyle yaptım? Çünkü Ahmet Kaan'a kesinlikle güvenmiyordum ve şu an şok oldum. <laughs> Şu an şok oldum.
Şimdi herkes gözlerini kapatsın hemen.
Ölümüme gidiyorum arkadaşlar bu gece.
Şimdi sadece vampir gözlerini açıp WhatsApp'tan konuşup bana birini öldürsünler. Diğerlerinin gözleri kapalı. Tamam.
Allah kahretsin sizi. Ben demiştim ama.
Merya ölmezse Merya'yı oynayacağım gerçekten.
Bence Betül'le Ekmel dün akşam kendi aralarında konuşmuşlar var ya.
Beni eledi birisi. Yok abi Ekmel'e hiç güvenmiyorum. Vampir olsa da güvenmezdim işbirliği yapıp da.
Abi
Bana Betül gibi geliyor ama.
Abi bakın işbirliği yapacak olsam Bro'yla yaparım. Benim en yakın arkadaşım Bro, niye Betül'le işbirliği yapayım?
Ekmel ben İTÜ'lüyüm bu arada. Beni savunman şu anda bir şey diyeceğim Ekmel.
Hayır ben de İTÜ'lüyüm de abi bak o zaman kötü oynuyorsunuz cidden ya. Bak cidden kötü oynuyorsunuz. Şimdi eğer ben ölürsem bu el göreceksin kimin çıkacağını.
Gözlerinizi açabilirsiniz, evet.
Kesin Ayşe Ece ile Merya çıkacak.
Bu turda arkadaşlar Ayşe Ece elendi.
Aa!
Ben demedim mi? Ölümüme gidiyorum demedim mi size? Bu kadar basit yani. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Ben başından beri Ayşe Ece'yi savunuyordum ve şu an şok oldum.
Ya bir şey, Meryem sen şok olmuş gibi değilsin de yalnız. Böyle yapıyor, şok oldum. Böyle bu kadar ama.
Meryem böyle şok oldum. Bayağı bir şaşırdım. Bayağı şok oldum yani.
Evet.
Bayağı şok oldum.
Herkes mikrofonunu açtı, lafını soktu gitti arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyle misin
Şu an kimse bana güvenmiyor, kafayı yiyeceğim ya.
Kalan kişiler Betül, Merya, Ekmel ve Yunus Emre. Betül, hemen söz hakkı veriyorum sana.
Ben bir İTÜ'lü olarak şu noktaya gelmekten dolayı çok mutluyum. Ama bir şey diyeceğim, hiçbir tahmin yok. Çünkü ben Ayşe Ece'den de şüpheleniyordum içten içe. O yüzden şu anda Merya'nın tepkileri şimdi açılmaya başladı. Çünkü ona saldırmaya başladık biz. Acaba Merya olabilir mi diye. Şimdi sesi çıkmaya başladığı için Merya'dan şüpheleniyorum. Yunus Emre'den şüphelenmiyorum. Ekmel oynuyorsa çok iyi oynuyor. Ama onu da şimdi suçlama atamıyorum ya. Ama ben gerçekten İTÜ'lüyüm yani ve bu oyunu kazanabilmemiz için şu an ciddi düşünmemiz lazım.
Merya ve Ekmel büyük ihtimalle. Ama bilmiyorum. Betül gerçekten hani yine tekrar söylüyorum. Eğer sen vampirsen sen bu oyunu mükemmel oynuyorsun ve tebrik ediyorum seni. Ben şu anda şeyi teklif ediyorum.
Teklifler geliyor.
Ekmel biraderim bak sen vampir ol veya olma ama
Bizim şu anda mecburen ittifak yapmamız lazım.
Abi değil.
Ya dur dinle beni, beni dinle ya.
Şu an ittifak yapmamız lazım. Bak Betül'ün İTÜ'lü olduğu kesin. Tamam ben
Tamam ben de
Abi hayır bak Betül en başından beri ya.
Ya
bir dakika, ben zaten sabahtan beri İTÜ'lüyüm diye bağırıyorum. Ben diyorum ki biz Merya'yı söyleyelim bitsin bu iş.
Kardeşim.
Tamam Ekmel sen de söz hakkı, evet sen de.
Abi bilmiyorum bak sabahtan beri en yakın arkadaşım Yunus Emre Korkmaz benimle ittifak yapmıyor. Son dörde kaldık. Ben de bir de ittifak yapası geldi. Şimdi iki tane vampir olduğu için Betül'ün yanına ya Merya olacak ya Yunus Emre olacak. Kendimin İTÜ'lü olduğunu bildiğim için. Şimdi Merya da çok sessiz kalıyor. Ya Merya da kötü oynuyor aslına bakarsın. Bu oyun biraz daha iyi. Herkes çok iyi oynasa çözeceğim olayları.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, konuşmama izin vermiyorsunuz ama.
Tamam Merya seni dinleyeceğim, ondan sonra karar vereceğim. Kimi?
Şimdi ben en başında Ayşe Ece diyordum. Ayşe Ece, Ayşe Ece. Ayşe Ece'den sonra Yunus Emre vardı aklımda. İlk önce Ayşe Ece ama elendi şu an ve Yunus Emre'ye yöneldi tüm oklarım. Çünkü bilmiyorum ya, Yunus Emre bir savunuyor, bir Ekmel'i sonra savunuyor. Şimdi de Ekmel'le ittifak kuruyor. Böyle çok fazla bir şeylere bir şeyler söylüyor. Çok savunma yapıyor.
Ben İtalya'yım abi.
Bak bak yaptı espriye bak.
Ama bilmiyorum. Yani sonuçta bence burada hani çok sesi çıkan mı yoksa sesi çıkmayan mı olmalı sizce?
İki İTÜ'lü, iki vampir kaldı. Eğer İTÜ'lü elenirse oyun bitiyor, vampirler kazanıyor.
Evet.
Ona göre çok dikkatli olmanız lazım.
Şimdi herkes önce bir oylama yap. Yunus Emre kimi söylüyorsun?
Ben Merya diyorum.
Betül.
Ekmel, ben sana güvenmek istiyorum. Ne olur bak adam akıllı karar verelim, bir eleyelim şunu.
Abi bana güven. Bana güven.
Ben de Merya diyorum.
Ekmel.
Ben bro diyorum. Yunus Emre Korkmaz diyorum. Neden? Çünkü Betül anlasın diye. Betül'e yaranmak için sırf. Betül'e kendimi kanıtlamak çünkü işbirliği yaptığımızı düşünüyor.
Ben de Yunus Emre diyorum.
Abi hayır. Merya ya. Merya. Merya yani.
Ya ben değilim.
Merya.
Betül.
Merya olsa abi çok çok şey yapamaz. Oynayamaz bu kadar.
Ben bu kadar saklayamazdım arkadaşlar.
Ya Merya sen vampirsin. Sen vampirsin.
Herkes gözlerini kapatsın. Sadece vampirler gözünü açıp bana WhatsApp'tan birini yazsınlar.
Aç aç. Ekmel, Merya hadi konuşun.
Siz konuşun be.
Yazdı arkadaşlarımız ve Betül elendi.
Kim kimi bıçaklıyormuş görün işte. Ya.
Ekmel'le Merya. Hayırlı olsun.
Evet, buradan kendini zeki zanneden arkadaşlarıma sesleniyorum. Biz bu oyun profesörüyüz, duayeniyiz.
Evet arkadaşlar, işte manipülasyon.
Ay, Ekmel çok iyi oynadı. Tebrik ediyorum.
Çok tadım kaçtı be.
İlk başta Ekmel olduğunu söyledim.
Instagram Ekmel Baris arkadaşlar, buraya koyacağız. Siz de köylü vampir oyununda benden destek almak isterseniz DM atabilirsiniz.
Yani oynadığım gerçekten en kötü vampir köylü, vampir İTÜ'lü oyunuydu. Ama çok eğlendim. Umarım devamı gelir. Umarım daha çok oyun oynayabiliriz.
Kim haklı lütfen bunu yazmayı unutmayın. Hakkımızın yendiğini düşünüyorum. İkinci turda elenmeyi hiç hak etmemiştim. Beni kim eledi? Şimdi öğreneceğim. Tekrar çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hatta minik zili tıklamayı da unutmayın. Bildirimlerimizi açın.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum atmayı ve aşağıda beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olmayı asla unutmayın.
Şimdi Ekmel bana mesaj atmış. Evet. Evet, yendiğine dair. Güzel oyundu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyunun daha sonuna geldik. Ekmel'le birlikte gerçekten herkesi çok iyi manipüle ettik. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu izleyenlerinizin birçoğu sınava hazırlanıyor ve İTÜ hakkında birçok şey merak ediyor. Mezunlar Derneği Kulübü olarak bizden çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlarda mutlaka bizle belirtin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Evde kalın. Görüşürüz.
Arkadaşlar evet, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza tam şuradan, şu avucumun içindeki abone ol tuşundan abone olabilirsiniz. Ve yanda durmakta olan iki videodan da diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.